Bülûğ çağından önce ölen çocuklar cennete mi gider şeklinde bir soru.
Evet. Bülûğ yaşından önce vefat eden çocuklar Kur'an'ın ifadesiyle vildan-ı muhalledun olarak, yani cennet çocuğu olarak ifade ediliyor. Farklı görüşler var. Fakat çocuklar masum olduğundan dolayı, onlar İslam fıtratı üzerine doğduğundan Efendimizin ifadesiyle ergenlik yaşından önce vefat eden çocuklar cennete girerler. Hatta anne babaları hesap verirken az amel etmiştir. Amellerinde problem vardır. İslam'ı, Kur'an'ı yaşama noktasında. Fakat çocuklar sabırsızlıkla anne babalarını istemektedirler. Anne babalarını isteyen çocuklar, feryat eden çocuklar Rabbimizin rahmetinin celbine vesile olmuş olacak ki melekler emir verir. Çocuklar anne babalarını cennete bu evlatların yanına koyun diye emrettiğinde melekler ya Rabbi bu anne babalar, bu falan şahıslar günahları var bunların. Bu günahlarının cezalarını çekmesi gerekiyor diye ifade ettiğinde Rabbimiz o çocukların yüzü suyu hürmetine, o çocuğun yüzü suyu hürmetine o aileyi, o çocukları, anne babasını bağışladığını Rabbim bizzat ne yapıyor? İfade ediyor. Demek ki bir çocuğumuzun vefat etmesini istememek gerekiyor. Başta bunu ifade etmek elzem. Fakat vefat etti diyelim çocuğumuz herhangi bir sebepten dolayı. Anne babalar burada çok çok aşırı derecede üzülüp benim çocuğum vefat etti, gün görmedi, şu öyle olmadı, böyle olmadı gibi düşünmemek lazım. Çünkü çocuğumuzun yaşaması mı hayırlı yoksa yaşamaması mı hayırlı? Sebepler açısından bunu tabi Rabbimiz biliyor. Rabbimizin bildiği bir şeyde de bizim uzun uzun yorumlar yapmamız, neden vefat etti diye düşünmemiz, ağlayıp feryat figan etmemiz doğru olmasa gerek diye düşünüyorum. Demek ki çocuğun vefat etmesinden daha önemli çocuğun iyi yetiştirilmesi lazım. İnşallah çocuğu vefat eden anne babalara da Rabbim sabırlar versin. Sabırlar dileyelim. Kolay değil. Evlat anne babadan bir parça. O parçanın vefat etmesi insanın sabır sınırlarını zorluyor. Bu çocukların vefat etmesini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizzat kendisi yaşamış. 2 yaşında İbrahim, oğlu İbrahim'in vefatında Efendimiz gözyaşları içerisinde onu defnediyor. Ya Resulallah, siz de mi ağlıyorsunuz? Evet, ben de ağlıyorum. Ben de insanım. Ben de bir babayım. Babada da şefkat var, merhamet var. Peygamberim ama Allah benim kalbime hüznümü ne yapmış? Gözlerimden gözyaşı olarak akıtmamı sağlamış. Demek ki ağlanabilir fakat bu bütün ölüler için geçerli. Yakınımız vefat etti. Başımızı, üstümüzü başımızı yırtmadan, isyan etmeden, Allah'ın bu emrine isyan etmeden sabırla, metanetle hareket etmeye çalışmamız gerekiyor. Rabbim yardımcımız olsun. İnşallah ölen yavrularımızı da bizlere şefaatçi eylesin.